Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tek bölümlük bir Call of Duty Black Ops çekeceğiz. Oo, odama işkence yapıyorlar arkadaşlar bu arada. Adem kamerayı tutabilirsin değil mi?
Kameraman Adem İnanç Alparslan.
Şu an.
Eski YouTuber kameraman.
Abi Space'e geçiyor da bir sonra Space'e geçiyor.
Eski YouTuber Adem İnanç.
Aha geçti abi. Abi tek bölümlük bu. Arkadaşlar bu arada belki ben bugün Adem'i geçen PlayStation'dan güzel oyunlar çekebilirim.
Black Ops'un PlayStation.
Oh fuck dedi fuck.
What is this?
Abi şu fuck'ın anlamını bilenler var da söylemeyeyim şimdi ya, küfür.
Küfür. Küçükler
S ile başlar arkadaşlar. C. Anladınız.
onun anlamını 15 yaş üstü kişiler öğrenmesin.
Ya ondan 10 yaşında küçükler bilmez. What's bu?
Yo evet.
Abi geçsene.
Geçiyor şu an tekrar.
Senin poponu mu bekleyeceğim burada? Taka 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 taka. Lan senin yüzünden bölüm gidiyor.
What is this?
Kamera gidiyor. Bu. Ha.
Lan bu ne? Oyun kapandı.
Hayır açıyor.
Police are gonna be here soon. Let's make this quick.
Şimdi Wolves'u göreceğiz.
Tarararara.
Wolves.
Volts.
Şimdi arkadaşlar şu an mum yandı.
Toz. Bu ışık gördüm sanki. Bir ışık gördüm.
Bir kedi gördüm sanki.
Not enough, Carlos. You know Bowman, right?
Evet bir kediydi. Şimdi burada şurada kenarda bir tane kadın dans edecek.
Bu bizim Wolves arkadaşlar. Bu da Bowman. Şurada bir tane karı var.
Dans eden karıya dalacaklar.
Ya yani dalacaklar.
Da göreceksin, karıya dalacaklar.
Şimdi bize burada plan. Buradan şimdi bir tane adam gelecek. Kapıyı açıp.
Her neyse biz söylemeyelim.
Söylemiyorum.
Şuradaki karıya dalacaklar.
Our attack on the airfield should distract them enough.
Ha sen söyleme. Sigara bak ya.
Get you inside. What about the evac? We'll have transport waiting for you.
Wolves'un tipine bak ya. Abi bizim plan bu mu şimdi?
Just be there.
Planımızı en iyisi şuraya sokalım.
You got company.
Abi böyle 5, 3, 4, 4, 5 dakika olacak abi.
Bakın arkadaşlar şimdi karıya dalacaklar.
Abi bak göreceksin şimdi. Bak şurada.
Karı nerede lan? Bak karıya dalacaklar dedim, bak karıya daldılar.
Bana karı kaçtı.
Be cool.
Bak şimdi. Wolves beni kurtaracak.
Oo, oha! Çıldırdı.
Sağ bak silah attı.
Sniper.
What about the bar, Carlos?
Yok abi ne silah?
My men will dispose of the bodies.
Bots. Adı bak Bots arkadaşlar. Şurada Carlos.
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
Carlos. Woltz ve Carlos.
Bowman.
Fight our way through the streets. Mason, on
Ben de Mason.
Mason. Evet sen de Mason.
Abi şimdi buraya girelim. Tamam abi biliyoruz.
Dararara.
Oyunun Adem sus. Adem sus. Allah patla. O Godoy'a bak, Godoli. Ben Godoli'yim. <laughs> Tamam bende küçük silah var ama nasıl ki ben? <laughs> Abi yürüsene. Gel gel gel. Al, al abi. Abi, abi, ağlatma beni abi. Şu bizim adam Carlos, tamam. Sanki senden korkacağım. Allah.
O 630 mermisi varmış. Ay batacağım o, kaç kaç kaç. Aha bizim İsmail abiler geliyor. Tamam, çarptı bizim İsmail abi. Oo. Mevzu başladı. Tamam, şuradaki mevzuyu halledelim. Abi şu an ben burada bir adam göremiyorum. Aha geliyorlar bizim İsmail abiler. Bana bak lan İsmail'ler. Bu arada ben de İsmail'im diyorum arkadaşlar. Ağzım alışmış. Ben şu anda şuraya gidelim. Bu böyle bir an bitti arkadaşlar. Enter diyorum. Enter'a basayım mı arkadaşlar?
Basma.
Basayım mı? Aa, basmama gerek kalmadı. Araba sürüyorum arkadaşlar.
Hayır sürme. Arkada adam ne yapıyor?
Red Mouse diyor. Hemen sağ tık diyor.
Kaan ses çıkartma.
Tamam tamam.
Matrix.
Kafa. Şarkı da güzel bir şey ya. <laughs> Neyse. Adam nasıl var ya? <laughs>
Aha ne oldu lan? Adam yeniden vurdu.
Ha bu da işkence yapıyorlar, bu anlatıyor yani böyle. Ne bileyim ben. İngilizce olduğu için fazla anlamıyorum.
Aa, tiki tiki.
Olayı anlamadım. Çok kafa karıştıran bir böyle oyun.
Hani PlayStation'da.
Adam kaka yapacak herhalde.
<laughs> 70 yıldır sıçmayan amca.
<laughs> Abi bu bölümü oynayalım mı?
Bu bölüm zaten oyunda. Birazdan şuradan atlayacağım.
Tabii abi, onu da bilmen lazım zaten. Abi burada bölümü bitirelim. İkinci bölüme de çekeceğiz şimdi.
İkinci bölüm çekeceğiz.
İki bölümlük o.
Görüşürüz.
Arkadaşlar iki bölümlük olsun. Görüşürüz.
Bay bay.
Bunu yapmayı unutmayın.
Bu tuşa basmayı unutmazsınız inşallah ve abone olmayı da.
Evet.